Kaç zamandır böyleyim. Dolanıp duruyorum. Uyku yok gözlerimde. Neden sebep bilmiyorum. En başından başlayıp bazen seni, bazen kendimi düşünüyorum. İlk mesajın geldi aklıma. Anlam veremediğim. Okuyunca şaşırdığım ilk mesajın. Gözlerime bakışın. Hiç çıkmıyor aklımdan. Sonra ilk gönderdiğin şarkı. O da öyle. Dinlerken ağladığım Canda. Ne ara aşık oldun sen bana? Ne ara aşık ettin beni? Şuraya bak. Saat 04:41. Oturmuş seni yazıyorum. Beni yazıyorum. Okunsun ezan. Dokunsun yüreğine. Sabah olsun. Uyuyalım. Eşek gözüm.